Altaylıga Yazan Hamdi Giraybay. Bizmiz haqiqat aslanı,Cıngız, Timur ulları, Davut salgan tögerekke Tañrınıñ gur qulları. Buzlı tavlar,teren carlar cılgalanıp atlatıp, Cebe çalgan, kopuk qusqan cuyrüklerni patlatıp, Cansız turgan tar dünyanıñ çöllerine cayıldıq, Nesli çurük batırlarnıñ biz Tanrısı sayıldıq. Taliy qayttı,tarttı uzun cılan başın tikledi, Cav-caranıñ qayguların bellerin dört bukledi. Kop qıynaşa,cılatsa da bizi qara bahtımız, Qıyametten burun bizni cehennemge salmañız. Qoluñızda curuk kuçmen bizge ayaq çalmañız. Millionlarman yıl keçse, kene de kinli cigit soyumız, Biz coytulmaz turar egeç muñlı cırlar toyumız. Buhar bolıp kokke çıqar, burçaqdayın cavarmız, Kun tuvuştan tap batıga deryadayın avarmız. Ey Altaynıñ tazelegen solmağan al gulleri! Uzaqlardan bir-birine cırlağan bülbülleri! Yoqmı bizge hiç til, avuz, dertleşmege, aytmaga? Cuyrüklerni aylandırıp qart devirge qaytmaga? Cañgırtayıq qart dünyanıñ destan bolsun tillerde, Ne haqsızlıq, ne horluq bizniñ yesir illerde. Soyumıznı yaratqan, kuç bergen Tañrımız, Cav aldında yardım qolu bizge kergen Tañrımız. Et bir emir, Turanlılar Qurultayın qurayıq, Yurdumıznı baştan-başqa tırnaq-tırnaq cıyayıq. Aqmescit, Ekim biñ doquz yüz yigirmi. Oquyan Mustafa Şanlı.